Merhaba arkadaşlar, ben Fazlı Şimşek. Bugün Hisarlıkaya'dayız. Ankara'nın Hisarlıkaya köyünde. Ankara'ya bağlı, eskiden Polatlı'ya, ee, şimdi Sincan'a bağlı. Burada bir tarihi cami bulduk. Bu minaresi, ahşap. Burası caminin kapısı arkadaşlar. Osmanlı zamanından kalma. Bunlar tokmakları. Burada da varmış, kırılmış. Bu kilidi açıyor sanırım. Böyle. Doğanın içinde her şey mükemmel. Evlerin çoğu, hatta eski evlerindeyim, taştan. Böyle taş evler var. Evet arkadaşlar, Ankara yöresinin düğün aşı. Hacı yemekleri, düğün yemekleri bu olur. Buradan nasıl indik lan biz? Evet arkadaşlar, şu anda mahsur kaldık. Ne ileri gidebiliyoruz ne geri. Ben size şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi doldurma işlemi yaptık. Bakacağız ne kadar işe yarayacak.
Yeşil. Teke taş geldi.
Taşar geldi değil mi?
Bayağı gittik.
Geri salsan fazla sağlı mesela sağ.
Sağlı salsam geri lastikler buraya gelirse yine kayacak.
Yok yok. Şu şeyden kurtulmak için.